Düğüne 2 gün kaldı Şükrü.
Sorma abi. Vallahi günler geçmek bilmiyor be.
Damatlık aldın mı Şükrü abi?
Ya abi biz damatlık almayı unuttuk. Ne yapacağız peki?
Sen düşün oğlum. Damat olan ben miyim?
Ya benim hayatımda takım elbise giyen bir tek kişi var.
Kim o?
Haluk abi.
O zaman gidip ondan isteyeceksin Şükrü.
Verir mi acaba?
Niye vermesin canım? Haluk Bey o. Başkasını bilmem ama kesin verir o.
Helal sana Sivaslı. Büyük adamsın be. Bir de şu Sivas bizi yatırmasa var ya, 10 numara olacak.
Bir şey olmaz Sivas'a. Yedi canlıdır o.
Heh. Merhaba anneciğim. Nasılsın?
İyiyim oğlum. Gelmeyecek misin?
Ya anneciğim şimdi nasıl geleyim? Bak ne güzel buradan konuşuyoruz.
Ama bana garip geliyor be oğlum.
Ya anneciğim niye garip geliyor? Bak burada hem görüntü var hem ses var. Yani vakit kaybetmeye gerek yok ki. Ha bak bak o paket vardı ya, aldım ben paketi. Tamam, problem yok. Heh. Anne ben iş yerindeyim. Ben seni yine ararım, tamam mı? Hadi selam söyle, hadi görüşürüz. Hoşça kal, bye.
Hoşça kal oğlum.
Sen şimdi annenle konuşmuş mu oldun?
Evet, annem orada ben burada böyle konuştuk.
Oğlum, kadın seni koklamak istiyor böyle. Dokunmak istiyor. Bilgisayar onun yerini tutar mı?
Vallahi haklısın Haluk abi ya. Bu koku gönderen programlar var. Onlar için çalışma yapıyorlardı. Acaba bitirdiler mi ya? Ben en iyisi bir araştırayım. Eğer bittiyse yükleyeyim onu.
Ben en iyisi seni bir döveyim.
Merhaba Haluk abi.
Merhaba.
We have a problem Haluk abi.
Ne oldu lan?
Ya Haluk abi, damatlığı yok, ne yapacağız?
Acaba diyorum senden bir takım elbise ödünç alsak, düğünde giysek, düğünden sonra geri versek. Zaten bir daha da giymeyi düşünmüyorum.
İyi tamam. Gidin bize Emine'ye söyleyin, benim siyah bir takım elbisem var. Bana da biraz büyük geliyor. Sen onu giy. Ancak o olur zaten. Emine bilir hangisi olduğunu.
Thank you abi.
Vallahi süper İngilizce konuşuyor.
Haluk abi siyah takım elbisesini damatlık olarak Şükrü'ye verdi Emine.
Evet yenge, damatlık olayı tamamdır. Adım adım ilerliyorum hedefe.
Kusura kalmayın. Haluk Bey olmadan veremem. Size güvenmiyorum.
Adam hasta etme Emine.
Aç istiyorsan Haluk abiye sor.
Soracağım tabii.
Efendim?
Haluk Bey. Bir şey soracağım size. Şimdi siz bu damat Ferit Paşa'ya takım elbisenizi verdiniz mi? Hani siyah olanını.
Evet.
Kendi güvenliğiniz için doğum tarihinizi gün, ay ve yıl olarak söyler misiniz acaba? Ha bir de annenizin kızlık soyadını rica edeceğim sizden.
Adamı hasta etme Emine. Hadi işim gücüm var, kapat. Hadi.
Yalan mı söyleyeceğiz kızım sana?
Tamam tamam, bekleyin.
Görüyorsun değil mi? Bir de evleneceğim diyorsun.
Bizde böyle şey olmaz abi. Bizimkisi cemiyet hayatı.
Oğlum sizinki cemiyet hayatı da bizimki köy hayatı mı? Benim sinirlerimi bozma Şükrü!
Buyur bakalım beleşçi Şükrü.
Sağ ol yenge.
Gidelim Şükrü gidelim. O mu verdi? Boşu boşuna teşekkür etme şuna. Adamı hasta etme.
Hadi güle güle. Buna kız veren de kabahat. Aptal kız. Bula bula Şükrü'yü buldu. Aa, hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk, kusura bakma kızım. Biz gari bu Menderes emrinin yüzünden Denizli İstanbul arası gidi gele otobüs şoförünü dövdük. Git ya git ya.
Neden benim yüzümdenmiş canım? Sen benden hevessin buraya gelmeye. Hemen atlayıveriyorsun otobüse.
Ben seni yalnız bırakmayayım diye geliyorum buraya. Allah Allah, içersin içersin oralarda buralarda kalırsın diye. Kızım nasılsın? İyi min gari?
Sağ olun Nurten teyze. Ne yapalım, biz de işte düğün dernekle uğraşıyoruz.
Anne sizin başınızda mı düğün var?
Hı, ablamın kızını evlendiriyoruz da. Gerçi biz evlendirmiyoruz. O zorla evleniyor.
Hocaya mı kaç diyorsam?
Hı, koca da koca olsa bari.
Öyle deme Emine abla. Onlar birbirlerini seviyorlar.
Hı, çok.